Birinci turda Macar Janos Foris'i dört sıfır yendi. İkinci turda Rus Allahverdiyev'i mağlup etti. Karşılaşma başladı. Bu karşılaşmayı kazanacak olan güreşçi kilosunda finalist olacak. Güreşçimiz şu anda boyunduruk aldı. Rakibini hayli yoruyor. Ama henüz puan yok. Evet, ihtar geliyor Bulgar güreşçiye. Bulgar güreşçi de Türk asıllı Mehmet Ecevit. Bu güreşçi Başbakan Yardımcımız Bülent Ecevit'in hayranı olduğu için soy ismini değiştirdi ve Ecevit yaptı. Şu anda güreşçimiz yerde çırpıyor ve iki puan alıyor. Bir puanla değerlendiriyorlar. Aslında iki puan olması gerekirdi. kırk beş doksan derecelik bir açı olmadığı görüşündeler hakemler. Ama güreşçimiz sarmayla devam ediyor. Bir puan aldı güreşçimiz. Çok güzel. altmış dokuz kiloda güreşimiz Yüksel Şanlı Bulgar rakibi Mehmet Ecevit karşısında başarılı güreşiyor. Az önce üç puanlık bir oyunla durumu dört sıfır yaptı. Şimdi Bulgar Mehmet dalmak istiyor ancak güreşçimiz minder dışında.
üç dakikayı tamamlıyoruz. Güreşimiz yine boyunduruk aldı ve güreşi orada düğümlendiği için ortada hakem yeniden başlatacak. İhtar güreşçimize verildi. Bulgar rakibi şimdi üstte oyun arayışında. Saniyeler güreşçimizin lehine geçiyor. Yüksel Şanlı bin dokuz yüz yetmiş üç Bursa doğumlu. O da çok tecrübeli bir güreşçi. yüz yirmi beş kez milli mayoyu giydi ve büyüklerde Avrupa ikinciliği var. Rakibine puan verdirmiyor Yüksel Şanlı. Son dakikaya girdik. Seyrettiğiniz gibi boyundurukla hayli yordu rakibini güreşçimiz. Bulgar güreşçi de almak istiyor. Güreşçimiz buna imkan vermiyor. Şu anda bastırıp puan almak üzere. Son yirmi beş saniye. Artık oyalama güreş yapması gerekiyor güreşçimizin. Çünkü saniyeler bitmek üzere. Oyun girişimine hep böyle boyundurukla karşılık verdi ve rakibini hırpaladı. Şu anda müsabaka sona eriyor. altmış dokuz kiloda Yüksel Şanlı Bulgar rakibini dört sıfır yeniyor ve o da finalist oluyor. Böylece Türkiye Avrupa Serbest Güreş Şampiyonası'nda iki güreşçisiyle finalde yer alacak.
Ağır siklette Aydın Polatçı'dan sonra altmış dokuz kiloda Yüksel Şanlı da finale kalıyor. Finaldeki rakibi Ukraynalı, az önce maçını seyrettiğimiz Zaza Zazirov.